Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçede maydanoz yetiştireceğim. Daha önceden maydanozla ilgili videolar paylaşmıştım. Bu sene yine maydanoz ekim zamanı geldi arkadaşlar. Mart ayında maydanozları ekmeye başlıyoruz biz. Mart ayında bir kez maydanozu ekerseniz bir yıl boyunca maydanozu sürekli biçerek yeniden yetişmesini sağlayabilirsiniz. Yani Mart ayında bir kere diktikten sonra bir yıl boyunca sürekli hasat yapabilirsiniz. Maydanoz ekmek için toprağımızı öncesinden hazırladık. Bakın toprağı iki gün öncesinden sulamanız gerekiyor. Önce iyice sulayın toprağı. Toprak nemli olsun. Böyle bu şekilde iyice yumuşak bir hale gelene kadar sonra çapalıyorsunuz. Yani iki gün öncesinden sulanmış toprağı bugün çapalıyorsunuz ve tohumu ekmeye başlayabilirsiniz bu aşamadan sonra. Toprağı çapaladık, düz hale getirdim. Şimdi tohumları üzerine atacağım. Tohumları attıktan sonra karıştırma işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Bakın bu hususa özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Tohumları toprağın üzerine eşit oranda şöyle serpiyoruz. Bakın böyle serpiyoruz. Serpme işlemini tamamladıktan sonra tohumları toprağın içerisine karıştırmayacağız. Sadece üzerine hayvan gübresi ekleyeceğiz. Tohumlarımı serperek önce bir tamamlamak istiyorum. Tohumları toprağın üzerine tamamen serptim. Eşit oranda serpeceksiniz arkadaşlar. Ne çok sık olacak ne de seyrek. Daha sonra hayvan gübresi kullanacağım üzerine. İsterseniz tabii hayvan gübresi yoksa üzerine böyle yumuşak elenmiş bir toprak da kullanabilirsiniz. Ya da çiçek toprağı saksı ekiyorsanız direkt çiçek toprağı da kullanabilirsiniz. Sadece biraz daha hayvansal besin daha iyi gıdalı olmasını sağladığı için biz hayvansal gübreyi üzerine karıştırıyoruz. Yine bu toprakla biraz karıştırılmış bir halde. Tohumun üzerini kapatacak şekilde ince bir tabaka halinde serpeceğiz. Çok fazla da olmayacak. Çok kalın olursa tohumlarımız altta kalır ve çimlenme gerçekleşmez. Yani üzerini bir santim bile geçmeyecek. bir santim civarında, bir santimden hatta daha az olacak şekilde çok ince bir tabaka halinde yapacağız. Siz de ekimlerinizi bu şekilde yaparsanız tohumlarınızın yeşermeme ihtimali olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok e, orantılı bir şekilde, güzel bir şekilde ekim yapıyoruz. Tohumlarımız çok altta kalmadığı için herhangi bir sıkıntı yaşamadan hepsi rahatlıkla, kolaylıkla çimlenecek. Tohumların üzerine ince bir tabaka halinde kapattıktan sonra üzerine bir naylon kapatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi toprak nemli zaten. Üzerine de bir naylon kapattığınızda sık sık sulama işlemi de istemeyecek. Nemli bir ortam oluşacak. Aynı zamanda naylon kapatırsanız ortamın sıcaklığı, toprağın sıcaklığı da artacağı için daha hızlı bir şekilde çimlenme gerçekleşecek ve tohumlarınız hızlı bir şekilde çimlenip yeşermeye başlayacak.
Üzerini naylon ile kapattığınızda çok sık sulama gerektirmiyor. Toprağın nem ihtiyacına göre ara ara sulama yapabilirsiniz. Sulamayı tazyikli su ile yapmamaya dikkat edin. Suyun akış hızı fazla olursa tohumlar derine gider. Giden tohumlar da maalesef e, çimlenmez arkadaşlar. Az az sulama yapabilirsiniz. Tohumları ektikten sonra tohumların çimlenip yeşermesi toprağın sıcaklığına bağlı olarak yirmi ile otuz gün arasında değişir. Çimlenme olduktan sonra bitkinin büyüyüp bu hale gelmesi de sıcaklığa bağlı olarak ortalama iki ay kadar sürer. Maydanozlar ilk yeşerdiklerinde daha cansız ve cılız olurlar. Yeterli büyüklüğe geldiğinde biçerseniz, yani hasat ederseniz her hasatta bitki daha da güçlenir. İlerleyen zamanlarda canlı ve iri olurlar. Zamanla kök daha çok güçlendiği için bitkinin gelişimi de ona göre hızlanır. Maydanozu ektikten sonra yaklaşık iki ay içerisinde tüketebilirsiniz. Biz geçen yıl evin önüne yüz metrekare maydanoz diktik. Maydanoz ekonomik getirisi de iyi olan bir bitki. Bir kez diktiğinizde bir yıl boyunca her ay hasat edebilirsiniz. Ekonomik getirisiyle ilgili de daha detaylı video paylaşmıştım. Yukarıdaki linke tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ticari amaçlı yetiştirmeyi düşünüyorsanız videodaki deneyimlerimden faydalanabilirsiniz. Maydanoz suyu seven bir bitki. Özellikle yaz aylarında sık sık sulamaya özen gösterin. Aksi halde kuruyabilirler. Şu an Mart ayındayız. Seneye Mart ayına kadar bir yıl boyunca ekmiş olduğunuz bu maydanozları tüketebilirsiniz. Seneye Nisan Mayıs aylarına doğru bu maydanozlar artık tohum çıkarmaya başlayacaktır. Haziran Temmuz gibi de tohumları alarak bir sonraki yıl kendi tohumlarınızı artık ekebilirsiniz. Maydanoz yetiştirme ile ilgili tüm detayları deneyimlerim doğrultusunda anlatmaya çalıştım. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çiçek ve bahçe bakımına dair yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız da varsa yorumlarda bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.